Video neden kaldırıldı? Hadi bakalım. Hemen burada karşıma çıktı zaten.
Üzerinden geçen on bir saatte dört yüz kırk bin izlenme ve seksen iki bin beğeni almıştı.
Hocam olay var.
<clears throat> Sonra ise video sabah sekiz otuz yedide yayından kaldırıldı. <clears throat> Ben video kaldırırsam ne olur biliyor musunuz? Araştırırım.
O
On üç yaşında satılığa konulmuş kaşarı seni minik o beni dinle. Senin blöfünü kerim ben blöfünü. Senin o pembe mor tokadı vurdum mu böyle var ya bütün bana da bana da lütfen bana da diye isyan eder. Ana kodumun minik o seni.
Videoya gelecekti ve her şey hazırdı. Ancak kırk saat emek verdikten sonra videoyu kaldırmamı istedi. Kaldırdım. Direkt kaldırdım. Hiç beklemedim. Video yayından kalktıktan sonra sabah bir telefon aldım. O sırada uyuyordum. Ancak ses beni uyandırdı. Bilmediğim bir numara arıyordu. Bir iş yeri telefonuydu. Tahmin ettiğiniz kişiydi. Bana milyonlarca liralık dava açacağını ve tüm paramı alacağını söyledi.
ne oldu amına koyayım?
Tabii bununla yetinmedi. Anneme küfürler etti. Ağza alınmayacak şeyler söyledi. Biliyor musun? Her şeyi iyi niyetle yaptım. Ama madem videoya gelmeyeceğim ve böyle davranacaksın, neden beni uğraştırdın? Ha bir de illegal yöntemlerle babamın numarasını bulup onu aramışsın ve rahatsız etmişsin. Yaşına hürmet etmem çünkü o küfürleri bugün daha çok edeceksin. Yayılmasını istemediğin şeyler senin sayende daha da yayılacak ve anneme ettiğin o küfrün bedelini bugün ödeyeceksin.
Sal sal küçük bacınla çocuk yurduna koşayım sal. Koyduğumun evladı sal. Pazarda limon satan bu çocuğu. Tipsiz pezevenk. Emre. Çık ananı çocuğunu senin çocuğunu. Dilonu senin.
Çünkü ben Eruhlu'ya benzemem. Çocuk deyip geçemezsin. on sekiz yıl önce internete koyduğum pedofili kayıtlarını işte böyle koyarım buraya. Ha eğer istediğin yirmi bir yaşında bir çocuğun parasıysa buyur vereyim, rahat edersin. Bense iyi niyetime karşılık gelen bu küfürler ve tehditler yüzünden videoyu geri adım atmayarak yeniden yayınlama kararı aldım. Sizden tek isteğim bu videonun rekor bir beğeni alması. Çocukluğumuzda izlediğimiz o adamın bu tarz bir davranış sergilemesi beni her ne kadar üzse de yapacak bir şey yok. Umarım eğlenirsiniz. Herkese iyi seyirler dilerim.
Ne oluyor amına koyayım yine ya? Videodan önce sponsor.
Bu arada bir ufak şey geçeyim.
He.
Adama sövmesinler, Twitch banlar. Biz banlamıyoruz.
Arkadaşlar evet Twitch banlıyor.
Haberiniz olsun.
Yapmayın bak vallahi billahi.
Evet.
Bitiriyorum.
Yapmayın ne olur. Ban yemeyin.
Eruhlu hayatını kaybetti. T S K
Bak hediye mediye vesaire falan bir şeyler vereceğiz ya. Önemli o takip şeyleri.
tarafından dağda avlandığı belirtildi ve bu fotoğraflar paylaşıldı.
Tanıdın. Ha, <laughs> tanıdı ya. Tanımaz mı? Tanımadın mı? Ya az yaklaş kameraya. Yaklaş. Yaklaş kameraya yaklaş bakayım. Puh, senin ananı avradını am koydumun teröristi seni.
Konuşma programlarının tamamında işte bu fotoğrafı kullanırdı. Dayının amacı neydi? İnternette rastgele küfürleşmek miydi?
Sönmez dayının trafik kazası geçirdiği ve oğlunu kaybettiği söyleniyor. Peki ya Fako? Fako'ya ne oldu? Türk internet tarihinin en ikonik karakterlerinden birisiydi.
Karını kerim karını Fako. Beri bak beri beri. Bana koydumun alak batı boynuzlu pezevenk. Bıyıklarına zeytinyağı süren koydumun namlu beri bak.
Fako'ya ne olduğunu videonun sonunda öğreneceksiniz. Sönmez Reis yaşadığı kazadan sonra internetteki varlığını sonlandırmaya karar verdi. Tüm bu anlattıklarım kafanızı karıştırmış olabilir. Başta benim için de öyleydi. Ama durun,
Aynı video. Vallahi ben o videoyu izlememiştim. O yüzden izleyeceğim hocam.
hikaye daha yeni başlıyor.
Çünkü ben o gün izleyecektim. Video kaldırılmış. Dediği gibi yani.
Merhaba, videoya hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ben Quell. CharmQuell. Yaklaşık kırk saattir editteyim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan <coughs> beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü izleyen her yüz kişiden altmış üçü abone olmayı unutuyor. Dediğim gibi eğer hoşunuza giderse aşağıdan butonlara basmayı unutmayın. İyi seyirler. Tüm hikaye internetin ilk dönemlerinde başladı.
Atalım abi. Al abi.
iki bin dört senesinde interneti yeni yeni tanımış bir Türkiye vardı ve bu insanlar içinde de kendine Sönmez diyen birisi. Sönmez Altre Reis veya büyüklü küçüklü Sönmez olarak bilinirdi. iki bin beş senesinde ilk olarak Paltalk adındaki programa üye oldu. Amacı sohbet etmekti. Paltalk adındaki bu programda bildiğiniz küreselde yüz binlerce
iki bin dört Türkiye'nin prime dönemi amına. Vallahi ben üç yaşındayım, bir şey hatırlamıyorum dostum.
insan kendi sohbet odalarında toplulukla
Ben bir yaşındaydım. Sen
Ben yoktum.
birlikte görüntülü sohbet muhabbet ediyordu.
kaç? Sen nasıl gördün onları ya?
Sönmez başlangıçta standart bir üye olsa da kısa süre sonra bir şey fark etti.
İyi yaşa.
Çok yaşa.
E, Allah
İyi yaşa.
Hep beraber.
İyi yaşa.
benden az sana versin. O nasıl bir hapşuruktu ya?
Hep beraber. Hep beraber.
Türkiye gruplarında çok fazla terör destekçisi bulunuyordu.
Hep beraber chat.
O zamanlarda sadece Sönmez değil, bir sürü kişi bu destekçilere <laughs> sövüyordu. Sönmez'in farkı ise fazla yaratıcı olmasıydı. Ettiği küfürlerle çok kısa sürede popülerlik yakalayan Sönmez'in sohbet odaları zaman içerisinde Sönmez'in rastgele insanlara küfür ettiği yerlere dönüştü. Birine küfretmesi için bir sebep gerekmiyordu. Amaç insanları eğlendirmekti. Ancak zamanla artan popülerlik kontrolü kaybetmesine sebep oldu.
Bekarım, üstelik bekarım. Hayatımı birleştirecek
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu adamın böyle videoları mı var lan? Ben bunları hiç bilmiyorum. Ben bir tek Fako'yu Mako'yu biliyorum. Bir de Eroglu'yu biliyorum.
Ben sadece küfürü biliyorum.
güzel bir bayan arıyordum
Ben hiç bilmiyorum vallahi yani. İlk defa görüyorum hatta bu videoları.
ki ta sizi gördüm.
Sönmez odasına giren yaşı fark etmeksizin her kıza suç niteliğinde şeyler söylüyordu.
on üç yaşında satılığa konulmuş kaşarı seni minik o. Senin o pembe mor tokadı vurdun mu böyle var ya bütün bana da bana da lütfen bana da diye isyan eder.
Bu ne oğlum?
Ama bu mevzu çok da uzun sürmedi. iki bin altı senesinde o dönemde yine Paltalk'ta ünlü olan Kibar Çocuk nickli bir üyeyle küfürleştikten sonra platformdan banlandı. Ve banlanınca o herkesin bildiği Camfrog adındaki chat programına dahil oldu. Sönmez'in Camfrog'da geçirdiği süre içinde ettiği muhabbetleri onu dinlemeye gelen insanlar kayıt alarak İzlesene, Facebook, YouTube gibi çeşitli platforma yüklediler. Ve işte muhtemelen Sönmez'le ilk olarak herkes böyle karşılaştı. YouTube'daki Kesitleri kaldırılmadan önce on milyonlarca izlenmeye sahipti. Camfrog'da ilerleyen yıllarda internetin en büyük efsanesi Eruhlu ve Fako'yu gördünüz. İlk karşılaşmaları sıfır sekiz sıfır beş iki bin on saat gece iki sıfır beşti. Tam bu dakikada Eruhlu ilk defa yüzünü göstermişti. Ve aynı gün yaklaşık otuz beş dakika sonra saat iki kırkta Fako'nun kendisi göründü. Ama dayının sövüştüğü tek isimler bunlar değildi. <clears throat> Çilekeş altmış yedi otuz dört, Bodyguard Paris, Delal ve daha onlarca kişi. Sönmez Reis'in internet anonimliği
Bu ne mi lan o?
de kavga ettiği bu insanlara söylediği hatalı konumlar yüzünden oluşmuştu aslında. Şöyle açıklayayım. Kavga ettiği insanlar çok büyük oranda terör destekçisi insanlardı. Bu insanlar interneti kullanmayı pek de bilmiyorlardı. Sönmez Reis de onlarla dalga geçmek adına sürekli sahte adresler verirdi. Sohbet odasındaki her çekirge adresin sahte olduğunu bilirdi. Sövüştüğü kişi ise adresi ciddiye alırdı. Genelde Türkiye'nin doğusundaki bölgeleri seçerdi. Birini Çorum'a çağırır, birine Diyarbakır'dayım der, Kastamonu der, Zonguldak'ta olduğunu söyler. Bunu yapma sebebi ise ciddiye alsınlar ve sinirlenip gitsinler diyedir. Kavga ederken verdiği adresler genelde herhangi bir şehir, Kiraz Sokak veya Kiraz Kafe gibi her şehirde bulunabilecek isimlerdi ve bunu yapması çok büyük oranda işe yaramıştı. Bu sahte adres mevzusu internette ona büyük bir anonimlik sağlamıştı. Çünkü bana gelen maillerde Sönmez'in nereli olduğunu kimse bilmiyordu. Herkes farklı bir şehrin ismini söylüyordu. Şimdi hepiniz arka plan hikayesine sahip olduğunuza göre işleri biraz daha ciddileştirme vakti geldi. Bu videoya çok büyük çoğunluğunuz Sönmez'in kim olduğunu öğrenmek için girdi biliyorum. Ben de tam olarak böyle başladım hikayeyi. Ama öncesinde kafamdaki bazı soru işaretlerini gidermem gerekliydi.
Oha. Evet. Şimdi e, A Eruhlu gelmiş. Eruhlu Muhti Slav Keke Şipas Serçave Mro Çırtıke Eval Kırmançe Zane, anladın mı?
Oğlum ne oluyor videoda amına koyayım ya?
Ha? Eruhlu Muhti.
Araştırma Eruhlu ile başladı. Her zamanki gibi yüzeysel bir tarama yapmalıyız. Google üzerinde basit bir surf yapıyorum. Ancak bu olay o kadar büyük bir viral ki Eruhlu Muhti ile ilgili hiçbir detaya erişemiyorsunuz. Forumlarda geçilen dalgalar, adına açılan fake hesaplar, adam hakkında bilgi bulmak yaratılan bu kirlilikten dolayı gerçekten zordu. Önce Camfrog hesabından iz bulmaya çalıştım ve Camfrog'daki U R L'si üzerinden bir geçmiş taratması yaptım. Bu U R L o gördüğünüz hesapla birebir bağlantılı. Ancak bir problem var. Bu hesabın herhangi bir geçmiş kaydı yok. Ve muhtemelen Camfrog hesap verilerini belirli bir dönemde kaybettiği için bu U R L adına iki bin yirmi üç senesinde yeni bir hesap açılmış. yüz yaşında görünüyor. Ve en son online'ı yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç tarihiymiş.
Ebe amı.
Yani araştırma için pek de mantıklı bir yerde değiliz. Muhtemelen diğerleri gibi rastgele açılan bir fan hesabı. Eruhlu ile ilgili araştırmalarım sırasında altıncı sayfada bir Twitter haberine rastladım. Bu gönderiye tıklarsanız Siirt Eruh'ta icra edilen hava destekli operasyonlarda gri listede yer alan Muhti Başçı adında bir terörist bulunduğu yazıyordu. Bu haberi biraz daha araştırırsanız bu fotoğrafı ve bu haberleri görüyorsunuz. Ki zaten biraz daha bakarsanız insanların benimle aynı şeyi düşündüğünü görebilirsiniz. Bu gerçekten Eruhlu mu? Öncelikle fotoğraf sansürlü olduğu için göremediniz. Kaş yapısı Muhti'nin kaşlarına hiç de benzemiyor. Forumlardaki insanlar, hatta Sönmez Reis bile bunu ilk gördüğünde Eruhlu zannetmişti. İşin daha da garibi bu haber iki bin on sekiz senesinde ortaya çıkmıştı. Eruhlu'yu biraz daha araştırdığınızda bir Facebook profili yakalıyorsunuz. Eruhlu Muhti Ece. Bu profile ilk girdiğinizde denilen karşılıyor sizi. Bununla birlikte en son paylaşılan gönderi ve konum bilgisi iki bin on yedinin sonuna denk geliyor. Yani ölüm haberinden birkaç ay önce. Ve ondan sonra da hiçbir paylaşım yapılmamış. Bizse bu durumu aynen şöyle çözeceğiz. Eruhlu Muhti Ece ismiyle aratma yaptığınızda karşımıza bir iki tane halay videosu çıkıyor. Bu videoların tarihlerini ve düğünlerini incelerseniz T S K'nın haberinden sonra olduğunu görebilirsiniz. Bu da aslında Eruhlu'nun hayatta olduğunu gösteriyor. Zaten bana gelen maillerde de şöyle bir yorum vardı. Eruhlu Muhti'yi tanırım. Kendisi benim doğduğum ilçeden olur. Zaten Eruhlu ön ismini de Siirt'in Eruh ilçesinden alır. Bizim yörenin halaylarında hep başı çeker ve çok iyi
<laughs> Icardi mi atmıştı videoyu?
Her yerden çıkıyor zalimin oğlu ya.
halay oynar. Geçenlerde yine memlekete gittiğim bir düğünde onu gördüm. Gayet kendinden söz ettiriyordu yine. Eruhlu yakın bir tarihte Eruh Belediyesi'nde temizlik
Ya bu adam nasıl her yerden çıkabiliyor ya?
görevlisi olarak çalışıyordu. Ayrıca çok iyi bir folklor hocasıymış ve bölgedeki insanlara dersler de veriyormuş.
Ne oldu? Küstün mü bana? Eruhlu. Küsmedin mi? Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu. Sende bir tipi var lan. Fako doğru mudur? Giydiğin tişörtü senin. Karının kafasını tıraş edeyim koydumun oğlu seni. Ha? Ananı atla kaçırayım koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha? Amımın evladı atımın arkasına atayım ananı.
Fako bu videonun en sıkıntılı süreciydi. Çünkü hakkında veri bulunmayan tek isimdi.
Ya baba Fako'ya ne yaptınız? Bu ne ya kanka? Bu ne ya?
Geçmişe dönük kayıtlarda isminin sadece Faruk olduğunu öğrenebildim. Soyadı bilinmiyor. Gerçekten internette tek bir kişi bile bilmiyordu. Sadece piyasaya yeni çıkmış bir fotoğrafı vardı. Şu fotoğraf. Biraz yaşlanmış değil mi? Fako ilk videoya çıktığında otuz yedi yaşındaydı.
Oo.
Şu andaysa elli altı yaşında. TinEye ve çeşitli taratma sitelerinden fotoğraf kaynaklarını bulmaya çalıştım. Ancak sadece forumlara dayanıyor. Yapay zeka destekli taramadaysa şu fotoğrafı bulmayı başardım. Bu galiba o arkadaki perde. Faruk abi
Kanka bu yapay zeka ne la böyle?
eşi çocuğu olan bir adammış. Fakat o dönemde Sönmez dayıyla karşılaşmadan önce diğer Türk kullanıcılar Fako'nun başka kadınlara yanladığını görmüşler. Sönmez Reis'in küfürlerinin sebebi de buymuş. Anlatılanlara göre bu mevzulardan sonra evden kovulmuş. Van'da otogarlarda yatar hale gelmiş ve şu anda aynı yerde, aynı pozda, yani bu halde. Eruhlu'daki aynı adımları burada da izlesem de hiçbir ek kaynağa ulaşamadım. Sadece hakkında birinci Laz'dan dayı tarafından söylenen bilgiler vardı.
Tüm bu olaylardan sonra, yani tam olarak bu konuşmanın ardından dayı ortadan kayboldu. Sebebi bilinmiyordu. Yıllar boyunca eski kayıtlar efsaneleşmiş şekilde dönmeye devam etse de kimse Sönmez dayıya ulaşamıyordu. Mehmet B adındaki hükümete yakın bir isme ettiği küfürler sonucu hapse gir çık yaptığı söyleniyordu. Tüm bu olaylar Sönmez Reis'in başını ağrıtmaya yetmiş ve internet kariyerini böyle sonlandırmıştı. Ama birkaç yıl sonra geri döndü. Sonrasında kısa sürede tekrar bıraktı. Bu sefer izini takip ettiler. Birileri reise telefonla ulaşmayı başardı ve oradan da
Bir şey söyleyeceğim. Ee, bu adam sanırım Twitch'te bir ara canlı yayın açtı değil mi? O, o adam mıydı o? Sönmez Reis. Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum ama.
Evet. Yo, ben hatırlıyorum. Öyle bir şey oldu harbiden.
şu ses
Sonra sanırım Twitch'ten ban yedi galiba.
kaydı ortaya çıktı.
Aha.
Bugün getirsem bakabilir miyiz ya da anlaşırsak yani.
Şimdi biz e, biliyorsunuz bizim e, benim ben oğlumu kaybetmiştim. Şimdi onun mezarına doğru gidiyorum ben İstanbul'a. Bugün arazideyim yani.
Ses kaydında tam anlaşılmasa da dayı oğlunun öldüğünü söylüyordu. Bir dakika. Emin misiniz? İnsanlar dayının bırakma sebebinin bu olduğunu söylemeye başladılar. Söylentiler çocuğun öldüğünü gösteriyordu. Gerçekten öyle miydi? İnternette Sönmez Reis yazarsanız karşınıza çok kalitesiz bir fotoğraf çıkacak. Bu fotoğrafın kaynağı Osman Cansız denilen birinden geliyor. Ne plaka ne de yüzler tanınır durumda. Ama yazılanlar okunuyor. Yücel Ustam'ın oğulları Tugay ve Umut yazıyor. Ama bir dakika. Dayının ismi Yücel değil ki. Acaba öyle miydi? Facebook hesaplarına göz atarsanız Tugay'ın profiline ulaşıyorsunuz. Ve iki bin on yedide çıkan kaza haberlerinden sonra fotoğraf paylaştığını göreceksiniz. Ancak Umut'un profili kapanmış gibi duruyor. Yani muhtemelen ölen çocuğun Umut olduğunu düşünüyoruz. Bunu çözmek içinse biraz detay bakmak gerekti. Bulmam gereken şey öncelikle fotoğrafın Full H D haliydi. Arşivden çıkartmayı başardım. Sonrasında da plaka üzerinden konumu araştırdım. yirmi altı. Eskişehir'de. Ayrıca çoğunuzun gözden kaçırdığı bir detay daha var. Harf kodları. Eskişehir özelinde L A, L C, L D, L F gibi plakalar Seyit Gazi ilçesine bağlı. Sönmez Reis'in konuşmalarından Opel bayisinde kaportacı olduğunu biliyorduk. Bunu Almanya'da yapıyordu ama sonrasında Türkiye'de de yaptığını söylemişti. Bu fotoğraftaki kişilerin olma ihtimali gittikçe yükseliyor. Ama ipin ucu tam olarak şurada kopuyor. Sönmez Reis iki sene önce Business Dayı Instagram'ı üzerinden yolda giderken karısıyla bir canlı yayın açmıştı. Araba kullanırken telefonu tutması için karısına vermişti. Chat'tekiler de hanımefendiyi kandırdı ve iki kere ekrana dokunmasını istedi. Bunu yapınca ne olduğunu biliyorsunuz. Kamera ters dönüyor. Ve işte o anda da Sönmez'in yüzü göründü.
Ali Soyetmez niye vardı ya?
Öncesinde Almanya'da bir müşterinin çektiği şu görsel vardı. Dayının bu olduğu zannediliyordu. Ancak yanlış. Dayı bu kişiydi. Bu fotoğrafı çeken her kimse neredeyse bir aile tablosu çekmişti. Ayrıca fotoğrafın çekildiği konumu, yani dükkanın uydu görüntülerini plakadan bulmayı başardım. Ancak size veremem. Bundan sonra
Aga bu neymiş amına koyayım ya?
Sönmez Reis'le ilgili geriye kalan tek şey neden bıraktığı sorusuydu. Oğlu gerçekten ölmüş müydü? Dayı geçtiğimiz ay internette yayılmayan bu fotoğrafı WhatsApp durumuna koymuştu. Öldüğü iddia edilen oğlu Umut ve sağ tarafta da Tugay. E ne var bunda, ölen oğlunu anmak için atmış olabilir diyorsanız hayır. Çünkü Umut'un elinde tuttuğu telefon iPhone on üç Pro veya üç kameralı modellerin en eskisi olan iPhone on bir Pro.
Her ihtimalde bu fotoğraf bu videodan sonra ortaya çıktı. Söylenene göre kaza iki bin on yedide olmuştu. Ancak olaya bakın ki Umut'un elinde tuttuğu telefon eğer iPhone on bir Pro ise iki bin yirminin başlarında çıkan bir telefondu. Öyleyse kim öldü diyorsanız ses kaydını tekrar dinlemelisiniz. Dayı orada oğlundan önce bir kelime daha söylüyor ama onu yutuyor. Defalarca dinleyince duyuyorsunuz. Dayı oğlundan yani yeğeninden bahsediyor. Bırakma sebebi ise çok yüksek ihtimalle hastalıktı. Dayı şu anda emeklilik hayatı yaşıyor. Dükkana çocukları bakıyor. Hastalık yüzünden veya belki başka bir sebepten bırakmış olabilir, bilmiyoruz. Ve normalde buradan sonra videoya konuk almam gerekirken dayının bana yaptıkları yüzünden buradan sonrası maalesef gelmeyecek. Ancak yine de tüm hikayeyi anlatmış oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kapatmadan da beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.
Harbi Müge Anlı olayına döndü bir anda ya. Hızlıca ben seni ifşa alacağım. Sen görürsün.
Hayır.
Sen görürsün amına koydum.
Helal olsun kanka.
Hayır.
Güzel videoymuş abi.
Hocam vallahi oğlum nasıl
Ol olmaz.
Kan şok oldum lan.
nasıl, nasıl yapıyor? Vay be.
Abi.
Vay be.